Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşımızda S R iki yüz elli var. C F Moto'nun mükemmel bir tasarımı var. Mükemmel bir duruşu var. Fiyatı da diğer motorlara göre çok daha uygun, çok daha güzel, ee, kullanışlı. Çok tercih edilen bir motor bu aralar. Yani bu piyasada artık. Çünkü artık e, şöyle bir şey var. Millet diyor ki mesela R yirmi beşe diyor e, yüz otuz yüz kırk bin lira vereceğim diyor. Şu anki piyasada çünkü sıfır fiyatını bulamıyorsunuz. E, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış vereceğim diyor. Gidelim de görünüş olarak diyor beni tatmin etsin diyor. Bir tane diyor C F moto alayım diyor. Veya şimdilik e, farklı markaların da aynı şekilde spor motorları çıktı. Onlardan alayım diyor. E, Hüseyin kardeşimin motoru bu. Bugün bakacağız edeceğiz ne var ne yok. C F moto nasıl bir motor yapmış. S R iki yüz elli nasılmış. Onu test edeceğiz. Benden teknik bilgi söylememi e, istemeyin yani. Çünkü teknik bilgi söylemelik bir durum yok. E, bu motorda ekstra olarak işte sticker kaplamaları var çoğunlukla. Ondan sonrasında manet değiştirilmiş. Sonrasında işte burada dediğim gibi stickerlar falan var. Motorda karbon kaplama var orijinal üzerinde. Çok şık duruyor burada. Motoru dolgun gösteriyor. Motorun zaten kendi duruşu, e, efsane bir duruşu var. Farları, led aydınlatmaları mükemmel. Ondan sonrasında koruma demiri var. Burada e, ayna, geniş ayna var. Herhangi bir şey başka gördüğümüz yok yani. Bu şekilde. Var makine. Makine yılan yani. Canavar bir makine. Kral. Bizim makine de burada yani. Bebek aslında bebek burada. İşte olay bakın bu ya. Olay bu yani. Bir şuna bak, bir şuna bak yani. Ama bunun gerçekten duruşu çok güzel. Çok güzel duruyor. Şekli var yani. Ben buradayım diyor. Kral benim diyor yani. M T'de öyle bir dolgun duruş yok yani. Hadi gidelim. İnşallah görüntü açısı ee, benim Naked'a göre ayarlı olduğu için sportif bir motorda nasıl durur bilmiyorum. Eldivenlerimizi taktık. Oğlum ne kadar değişik bu ya.
Kaliteye alışmayınca Türk vatandaşı olarak Avrupa'ya binince yanlış hissediyorsun değil mi?
Lan bir git. Şimdi küfür edeceğim, kalite diyor ya. Çok titriyor ya.
Oğlum gitmek istiyor, gitmek bu gibi.
<laughs> Ne gitmek istiyorsun be? Ulan var ya. Bu ne oğlum böyle? Traktör mü lan bu? Oğlum yakıştı sana ha. Adama benzedin. Kanka Allah'a emanetsin, görüşürüz. Aykut Allah'a emanet. Oğlum ne değişik bir şey lan. Abi gerçekten çok alçak motor ya. Gerçekten çok alçak yani.
Titreme var abi ya. Gerçekten çok titreme var. Güzel böyle gidiş giderken böyle titreme azalıyor birazcık ama frenleri de ya direkt kilitledi. Öf. Öf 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 öf. <coughs> Aynalar falan güzel gösteriyor. Ya bir olayı var işte, o da titremesi. Şu anlık gözüme çarpan direkt nokta o yani, titriyor. Şu yokuşta nasıl bakalım, kalkışı falan gidiş. Alışık olmadım şimdi vitese, debriyaja falan farklı geliyor. Arka taraf güzel gözüküyor mu? Gözüküyor da ben bak şimdi mesela böyle bakınca tamam arka taraf gözüküyor ama mesela dirseklerimin olduğu noktadan böyle arkayı tam iyi göremiyorum yani. Mesela arkamda Hüseyin mesela dirseklerimi kapatıyor. Bunu mesela şöyle yapsak birazcık. Yok, kapatıyor. Mesela dirseklerinizle imkanı yok, göremezsiniz arkayı. Bak benim yani boyum da kısa. bir yetmiş boyum var. Dirseklerimi şu an kapatıyorum. Dümdüz tutuyorum kolumu. Arkayı gene görmüyorum. Oğlum vites şeyi de çok farklı. Gidişi falan iyi yani. Ee, alt viteslerde titreme çok oluyor. Ama üstlere çıktığın zaman böyle biraz daha azalıyor yani. Bunun büyük ihtimal yani yüksek devir çevirdiğiniz zaman yüksek devirince devir çevirince daha da farklı duracağına, daha da fazla titreteceğine inanıyorum ya. Çünkü titreşim falan çok farklı. Şu an aynalar falan o kadar tuhaf geliyor ki bana. Motor, aynalar, her şey tuhaf geliyor. Sesi de çok tuhaf geliyor. Gaz tepkisi falan her şey çok farklı ya. Ya tabii ki fark olacak çünkü yani e, bunun fiyatıyla onun fiyatını bir tutamazsın. Aynı şeyler değil, klasmanlar değil. Ama şuna bakar mısın ya? Kalite nasıl hissediyor, hissettiriyor sana? Dur. Kalite binmek seni nasıl hissettiriyor? Oğlum bir boşa geçmiyor bu ya.
Abi onun özel ince ayarını yapmışlar.
Lan ne ince ayarım.
Herkese geçmez.
Hadi yanacak. Kalkış falan iyi ya, güzel geliyor. Tek silindirli olması e, biraz avantaj yani, kalkıştan yana torku yükseltiyor. Gidiş olarak iyi gidiyor bence. Ya bu segment makineye göre gerçekten ya fiyat da artık az değil yani. yetmiş seksen bin lira diye biliyorum bu fiyat bandını. İdeal bence yani.
Kamera açısı inşallah güzeldir ya. Bence güzel çünkü kafam çok şey geride duruyor yani oturuştan dolayı. Oturuşu çok değişik bir oturuşu var. Ben Naked alıştığım için hep Naked kullandım yani bu zamana kadar. Ona alıştığım için bana farklı geliyor şu an. Çok farklı geliyor hem de. Ama mesela Racing bir makine kullansam mesela yüksek C C olarak daha da iyi gelir. Mesela S bin R kullanmıştım. S bin R'da mesela böyle değil. Biraz daha böyle dolgun bir oturuşu var. Yani altınızda makine olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bunda o, o e, ufak makine hissiyatını veriyor size yani. Ben yüksek bir C C değilim diyor yani, size belli ediyor. M T'de falan mesela öyle değil. M T'de biraz daha size o torku hissettiği için dolgun güçlü bir makine gibi hissettiriyor. Ha? Kızları mı? Kızları ne yapayım oğlum? Allah Allah, ne işimiz olur bizim kızlarla yani. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz. Ha? Hüseyin hadi ışık gelsin Hüseyin. Gidelim buradan. Şeytan geliyor. Reis sakin ya. Oturuş çok değişik ya. Ama güzel makine. Hop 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 hop. Fren nasıl? Şurada bir fren yapalım. Fren iyi kanka. A B S hemen girmiyor. Uy, ayaklarım uçtu. Oturuş çok değişik ya. Domalır gibi oturuyorum ya. Tövbe estağfurullah. Bu ne be abi? Bu ne be abi? Abi güzel ya gerçekten. Ya fiyatına göre şu motor gerçekten mükemmel. Bence mü- mükemmel yani. Oğlum Hüseyin neredesin? Göremiyorum seni ya. Aynalar gerçekten çok kötü. Aynalar berbatın da berbatı. Vasat yani. Korna nerede? Korna çok yukarıda kalıyor ya. Böyle buradan buraya getirmem lazım. M T D güzel, elinin altında. Bak bak. Keko style. Uzaması güzel bence. Otoban boşsa bir ufaktan bir top speed denemesi yaparız ya. Vites e, şeyi çok önde. Ayağınızın büyük olması lazım bence veya vitesini geri almanız lazım pedalını. Çünkü parmak ucuma denk geliyor şu an mesela. Vites attığım noktaya denk gelmiyor.
Bu titreşim uzun yolda sıkıntı yapar mı? Yapar bence. Çünkü aşırı derecede sağ ayakta hele ki e, titreşim var. Frenin oldu, arka frenin olduğu yerde. Sesi güzel oluyor böyle yüksek. Yüksek devirleri çıkınca. Orada trafik var. Olmaz, sağdan doğru gidelim. Sağdan doğru bir tane viraj var. Viraja doğru gireriz olmadı. Oğlum Hüseyin neredesin ya? Vallahi arkayı görmüyorum ya. Lan Hüseyin nerede? Lan Hüseyin yok. Abi sana M T yirmi beşi verdik yetiş diye. Lan ona da yetişemiyorsun ya. Arkayı göremiyorum ki. Arkayı göremediğim için. Aha gidiyor. Lan oğlum yavaş lan. Bak şu an benim daha yolum daha çok uzun. Hüseyin'e yetişebilecek miyim acaba? Ulan Hüseyin ya. Ulan Hüseyin ya. Bastı gitti ya. Motor bence çok iyi gidiyor şu an. Nerede lan bu Hüseyin? Virajda nasıl acaba motor? Racing bir motorla.
Hüseyin seni bekleyeceğim biliyorsun. Niye basıyorsun ya? Biliyorsun ki yoksam ben bil ki bekliyorum seni. Soldan bastı gitti o. Ben size bir şey diyeyim. Ben onu geçmişimdir. O beni geçememiştir büyük ihtimal. C F motorla Porsche saplayabilir misiniz? Tabii ki saplarsın. Taycan dört S. Abi sen nasıl bir makinesin ya? Gerçekten sen nasıl bir makinesin ya? Nasıl süzülüyor bak. Amortisörlere bak. Ulan Hüseyin. Abi yani genelleme yaparsak bu motor alınır mı? Bu fiyata bu motor alınır abi. Çok rahat alınır yani. Bu, bu, bu paraya değer yani. Gerçekten değer. Eskiden bu fiyatlara ne makineler alınıyordu ama işte hep yalan oldu. Artık alamıyoruz yani. Buna aynaya bir çözüm bulmaları lazım. Çünkü ayna böyle sıkıntılı yani gerçekten. Ya tamam yandakileri görüyorum ama sağımda solumda çaprazımda olanları görüyorum ama arkamdakini göremiyorum. Arkamdakini görmem için şey yapmam lazım. Dirseğimi çekmem lazım yani bayağı bir. Şurada Hüseyin'i bekleyeyim ya. Ulan Hüseyin, ulan Hüseyin ya. Videomun konusu Hüseyin ne yaptın? Hüseyin ne yaptın? <laughs> Ulan Hüseyin ya. Şunu kendimize siper alalım da. Oha be, oha be. Bak vallahi şu an altında M T olsaydı peşinden giderdim ya. O ne güzel sesti böyle, şiir gibi. Önüne gideyim bakalım, o da belki oraya gelmiştir. <laughs> Ya abi insan durup düşünür lan, Barış arkada kaldı. Ha Barış'ın yanına arayayım mı Barış'ı, durayım arayayım da. Lan kaç kere seni bekledim ya. Ulan hızlı gel diye benim motoru verdim. Yine hızlı gelemedim be kardeşim.
Gün batımı ama güzel değil mi ya? Bence çok güzel ya. Bu güzel gün batımında size bir e, hoşça kal demek istiyorum. Kendinize iyi bakın demek istiyorum. Diyeyim değil mi? Yani bence de diyeyim ya. Güzel olur. Bir dakika. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bana destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.